Evet, şöyle F5 atalım. Takipçinin artış hızını görüyorsunuz arkadaşlar. 295.000 takipçi olduk bile anlık olarak. Şöyle takipçiye bakın. 295.001, tekrar F5 atıyorum. Ve 295.177. Saniyesi saniyesine artıyor arkadaşlar. Bu işlemi sizler de yaparak 1 dakikada 1000 takipçi kasabilirsiniz. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlerden gelen istekler üzerine gene çok sağlam bir Instagram takipçi hilesi göstereceğim. Ve gene yeni bir site göstereceğim sizlere arkadaşlar. Ücretsiz şifresiz kullanabileceğiniz bir site. Siteye giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Sıradan bilgilerle kayıt oluyorsunuz. Ve bu sitede normalde ücretli servisler var. Bakiye ekleyip mesela ücretli takipçi, beğeni, izlenme falan alabiliyorsunuz. Ama denemelik servis de mevcut. Ücretsiz isteyenler o servis ile mesela takipçi kasabiliyor arkadaşlar. Şimdi zaten ben sizlere göstereceğim ücretsizin nasıl kullandığını, takipçinin anlık gelişini, artışını falan. Onun dışında bakiye yükleyip ücretli takipçiyi de göstereceğim. Çünkü onlar da baya kaliteli, anlık geliyor hepsi. Yani hem ücretsiz hem ücretli takipçi hilesi yapacağız bu videoda. Ve daha önce göstermediğim bir site. Evet, videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. TikTok takipçi hilesi olsun, YouTube abone hilesi olsun ya da Instagram takipçi hilesi, aklınıza ne gelirse. Evet, şu an Instagram takipçi hilesi yapacağımız hesaba da geldik. Gördüğünüz gibi 294.000 takipçimiz var. Şöyle F5 atıyorum, takipçiyi tekrardan kontrol edin. Sabit olarak arkadaşlar 294.837. Şöyle bunları da bir kaldıralım. Evet, şu an bildirimleri kaldırdık arkadaşlar. Çünkü ilk başta ücretsiz servisi deneyeceğimiz için az az gelecek takipçi. Maksat gelen takipçilerin bildirimlerini de görmüş olun. Evet, şu an Instagram takipçi kasma işlemlerini yapacağımız siteye de geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Bu arada sitede kampanya var şu an. 100 TL üzeri ödemelere ve 1000 TL üzeri fazladan bakiye ekleniyor bonus olarak arkadaşlar. Burada hızlı üyelik bölümü var. Buradan kolayca kayıt olabiliyorsunuz. Ben şu an kayıtlı olduğum için direkt giriş yapıyorum. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyatlar da baya uygun. Mesela 1000 adet takipçi 3 TL 10 kuruş gibi bir fiyata alabiliyorsunuz. Biz şu an ilk olarak ücretsiz servisi deneyebiliriz. Gördüğünüz gibi şu an en alta indirdim arkadaşlar bunu. Burada ne yazıyor? Üyelerimize özel ücretsiz hizmetler. Tıkladık. Ve ücretsiz Instagram Türk takipçi doğru kullanımda anlık gönderir arkadaşlar. Bu servis anlık tamamlanıyor ve tamamlandıkça yeniden yeniden sipariş girebiliyorsunuz. Yani 50.000 takipçiye kadar bile kasabilirsiniz. Bir sınır yok. Evet, şu şekilde hesaba geldim. Şöyle kullanıcı adını kopyaladım. Link kısmına girdim kullanıcı adını. Miktara da 10 adet yazdım. Ve sipariş oluştur diyorum.
Evet, şu an siparişimiz alındı arkadaşlar. Burada da bakiye ekle kısmı var arkadaşlar. Paytr güvencesiyle yükleme yapabiliyorsunuz. İsteyen olursa direkt Papara'ya da ödeme yapabilir. Daha sonra destek talebinden ödeme bildirimi yapıyor. Bakiyesi hızlıca ekleniyor. Zaten Paytr'da ödeme bildirimine gerek yok arkadaşlar. Örneğin kredi kartı, banka kartıyla yükleme yaptığınızda anlık olarak hesabınıza geçiyor para. Arkadaşlar şu an takipçiler gelmiş. Bildirimleri görüyorsunuz. Şöyle F5 atıyorum. Bu arada gelen takipçiler Türk oluyor arkadaşlar. Şurada takipçiyi de görüyorsunuz. 294.842 olmuş. Şimdi de ücretli uygun fiyatlı bir servis deneyebiliriz. Hem de kaliteli olandan. Bu arada arkadaşlar mesela bot takipçiye girerseniz 2 TL 75 kuruşa bile 1000 adet takipçi alabiliyorsunuz. Fiyatlar kaliteye göre değişiyor arkadaşlar. Garantili takipçi var. Çekilişle kasılan takipçi var. Ya da yabancı takipçi, Türk takipçi, her şey var arkadaşlar. Ama bizim alacağımız mesela en çok satılan anlık servisler kategorisine geçtik. Evet, bu servisin fiyatı da uygun ve garantili arkadaşlar. 365 gün garantili bu servisi kullanabiliriz. Evet, link kısmına gene kullanıcı adını girdik. Miktara 1000 adet yazıyoruz. Ve sipariş oluştur diyoruz. Bu sitedeki arkadaşlar çoğu servis VIP çok hızlı bir şekilde tamamlanıyor. Şimdi zaten tamamlanma süresini göreceksiniz. Daha siparişi şimdi verdim arkadaşlar. Anlık olarak başlayacak takipçi. Bu arada burada destek bölümü de var. Bir sorun yaşarsanız buradan belirtebilirsiniz. Ya da WhatsApp butonu da var. Direkt WhatsApp'tan da. Evet, şöyle F5 atalım. Evet, takipçinin artış hızını görüyorsunuz arkadaşlar. 295.000 takipçi olduk bile anlık olarak. Şöyle takipçiye bakın. 295.001 tekrar F5 atıyorum. Ve 295.177. Saniyesi saniyesine artıyor arkadaşlar. Bu işlemi sizler de yaparak 1 dakikada 1000 takipçi kasabilirsiniz. İster ücretsiz ister ücretli. Evet, her F5'te artmaya devam ediyor. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.